Şekilde verilen devreyi önce düğüm gerilimi yöntemiyle sonra da ağ akımı yöntemiyle analiz edeceğiz. Önce düğüm gerilimi yönteminden başlayalım. Şuradaki gerilime V1, buradakine V2 dedik ve şuradaki için denklemimizi yazmaya çalışıyoruz. Şuradaki 128 voltluk gerilim kaynağının artı ucu üst tarafta olduğu için şu koldaki akımı V1 eksi 128 bölü bu kol üzerindeki direnç olan 8 yaptık, artı V1 bölü 48 bu kol üzerindeki akım artı V1 eksi V2 bölü 18 eşittir 0 dedik. Bunların paydaları 144'te eşitleneceği için bunun hem payını hem paydasını 18'de, şunun hem payını hem paydasını 3'le, şunun da hem payını hem paydasını 8 ile çarpmak suretiyle paydaları eşitlemiş olduk. Artık paydalar eşit olduğuna ve eşitliğin sağ tarafı da 0 olduğuna göre paydaları attık, geri kalanları yazalım. 18V1 eksi, şunun ikisini çarptığımız zaman 2304 eksi aynen buraya geldi. Artı 3V1 artı 8V1 eksi 8V2 eşittir 0 olmuş oldu. Şimdi bunları toplayalım. 18V1, 3V1, 8V1 daha 29V1 etti. Eksi 8V2 burada. Eksi 2304 de eşitliğin öbür tarafına 2304 olarak geçmiş oldu. Şimdi buradan 29V1'i sabit bıraktık. Şuradaki eksi 8V2 eşitliğin öbür tarafına artı olarak geçirdik. Buradan V1'i çektiğimiz zaman onun V2 cinsinden değerini bu şekilde bulmuş olduk. Şimdi şuradaki ikinci düğüm için yazalım. Şu koldan geçen akım nedir? V2 eksi V1 bölü 18 artı şu koldan geçen akım V2 bölü 20 artı şu koldan geçen akım da V2 eksi 70 bölü 10'dur. Bunun da paydasını biz 180'de eşitleyebilmek için bunun hem payını hem paydasını 10'la, şunun hem payını hem paydasını 9'la, şuradaki kesrin de hem payını hem paydasını 18 ile çarptık. Artık paydalarımız eşit ve eşitliğin sağ tarafı da 0 olduğu için paydamızı attık. Geri kalan nedir? 10V2 eksi 10V1 artı 9V2 artı 18V2 eksi 1260 olmuş oldu. Şuradaki eksi 1260 eşitliğin öbür tarafına artı olarak geçti. Buradaki eksi 10V1 buradan geldi. 10V2, 9V2, 18V2 topladığımız zaman 37V2 olmuş oldu. Buradaki V1'in yerine şurada bulmuş olduğumuz eşdeğerini yazarsak şu hale gelmiş oldu. Şimdi bunun paydası 29 olduğuna göre şunun payını yazıyoruz olduğu gibi, yani eksi 10 çarpı 8V2. Sonra şuradaki işaret artı yerine eksi olmuş. Neden? Çünkü şununla çarptığımız zaman eksi oldu. 10 ile 2304'ü çarptık. Bunların paydaları 1 olduğu için payda eşitleyebilmek için 29 ile hem buradaki ifadeyi hem de 1260'ı çarpmamız gerekiyor. 29 çarpı 37 V2 eşittir 29 çarpı 1260 olmuş oldu.
Şunu çarptığımız zaman eksi 80 V2. Burada 2304'ü de 10 ile çarpınca 23.040 oldu. İşaretimiz eksi. Şunu da çarptığımızda 1073 V2. Şunu da çarptığımızda 36.540 olmuş oldu. 1073 tane V2'den 80 tane V2'yi çıkardığımızda 993 V2 kaldı. Şuradaki eksi 23.040 da eşitliğin öbür tarafına artı olarak geçti. Ve bunun ikisi toplanınca 59.580 olmuş oldu. O halde buradan V2'yi çektik. Şunu şuna böldük ve 60 volt olarak şuradaki V2'yi bulmuş olduk. Şimdi bizim V1 eşittir V2 cinsinden ifademiz buydu. Onu getirdik buraya yazdık. V2'nin değerini de 60 bulmuştuk. Onu da yerine yazdık. Şuradaki işlemleri yaptığımız zaman şuradaki V1'i de 96 volt olarak bulmuş olduk. Şimdi akımlarımıza bakalım. Şu kolun üzerinde iki tane eleman var. Birisi 128 voltluk gerilim kaynağı. Diğeri de 8 ohmluk direnç. Dolayısıyla bunların ikisinin akımları birbirine eşittir. Bunları da nasıl bulacağız? Şu noktadaki gerilim 128 volt. Şuradaki V1'i de 96 bulmuştuk. O halde akımımızın yönü yüksek gerilimden düşük gerilime doğru. Yani 128 eksi 96 bölü 8'den 4 ampermiş şu tarafa doğru. O halde şuradaki 128 voltluk kaynağın gücü nedir? Akımımızın yönü bu taraf olduğuna göre bu kaynağın eksi ucundan girdiği için buraya eksi yazdık. V çarpı i'den hesapladığımızda gerilimimiz 128 volt, akımımız da 4 amper olduğu için çarptık. 512 wattlık bir güç üretiyormuş. Bu onu nasıl anladık? Başındaki eksi katsayısından. Şuradaki 8 ohm'un harcadığı direnci de RI kareden hesapladığımız zaman 128 wattlık bir güç harcıyormuş bu. Şimdi şuradaki 48 ohm'un üzerindeki akımı nasıl bulduk? V1'imiz 96 volt olduğuna göre şu kolda 96 voltluk bir gerilim düşümü var. Bunun üzerindeki direnç de 48 ohm olduğu için böldük ve şu koldaki akımı 2 amper olarak bulmuş olduk. Şunun gücünü de RI kareden hesapladığımız zaman 48 çarpı 2'nin karesinden 192 wattlık bir güç de bunun üzerinde harcanıyormuş. Şuradaki 18 ohmluk direncin üzerinden geçen akımı da nasıl bulacağız? Şuradaki V1 96 volt, şuradaki V2 de 60 olduğuna göre demek ki yüksek gerilimden alçak gerilime doğru, yani bu tarafa doğru bir akım var. V1 eksi V2 yani 96 eksi 60 bölü aradaki direnç 18'den 2 amperlik bir akım da bu tarafa doğru akıyormuş. O halde bunun üzerinde harcanan güç RI kareden hesapladığımız zaman 72 watt imiş. O halde şuradaki 20 ohmluk direncin üzerindeki akım nedir? V2'yi 60 bulmuştuk. O halde 60'ı 20'ye bölüp 3 amper olarak bunun üzerinden geçen akımı bulmuş olduk. Bunun üzerinde harcanan güç de RI kareden hesapladığımız zaman 180 watt çıkmış oldu. Şimdi şu iki eleman aynı kol üzerinde olduğu için bunların üzerinden geçen akımlar birbirine eşittir. Şuradaki V2 60 volttu. Şurası da 70 volt olduğu için burası yüksek, burası düşük gerilim olduğu için buradaki akım sağdan sola doğru akmaktadır.
Ve dolayısıyla da bunun üzerinde düşen gerilim 70 eksi 60'tan 10 volt. Direncimiz de 10 ohm olduğu için bunun üzerinden de 1 amperlik bir akım akmaktadır. O halde şuradaki 70 voltluk kaynağın güç ürettiğini veya harcadığını nasıl anlayacağız? Madem ki yönümüz bu tarafa doğruydu, demek ki bu taraftan gelmiş, yani 70 voltluk kaynağın eksi ucundan girdiği için burası eksi olmuş oldu. V çarpı i'den hesapladık ve 70 wattlık bir güç üretiyormuş buradaki kaynak. Buradaki 10 ohmluk direnç de R kareden hesapladığımız zaman 10 wattlık bir güç harcıyormuş. Şimdi üretilen güçlerin toplamlarına bakalım. Burada 512 wattlık bir güç üretiliyormuş. Şurada da 70 wattlık topladığımız zaman 582 wattlık bir güç üretiyormuş buradaki devre. Peki harcanan güçlerin toplamı nedir? 128, 192, 72, 180 ve 10. Bunları topladığımız zaman da 582 watt, yani üretilen güçle harcanan güç birbirine eşitmiş. İşlemlerimiz doğruymuş elhamdülillah diyoruz ve devam ediyoruz. Şimdi biz buradaki biz her zaman burada akımları hesaplamamıza gerek kalmaz düğüm geriliminde. Neden? Çünkü biz madem ki gerilimleri buluyoruz, gerilim üzerinden güç hesaplaması yapabiliriz. Şuradaki 8 ohm'un üzerinde harcanan güç, şurası 128, burası 96 olduğuna göre V kare bölü R'den hesapladığımızda bunun karesi bölü 8 işlemimizi yaptığımız zaman 128 watt. Bakın aynı sonucu bulmuş olduk. Şuradaki 48 ohm'un üzerinde harcanan gücü de V kare bölü R'den hesapladık. V1'imiz 96 idi. Bu da 192 watt. Bakın yine aynı sonucu bulmuş olduk. Şuradaki 18 ohmluk direncin üzerinde harcanan güç de şurası 96 volt, şurası 60'tı. 96 eksi 60'ın karesi bölü 18'den 72 watt da bunun üzerinde harcanan güçmüş. Bakın yine aynı sonucu bulmuş olduk. Şuradaki 20 ohmluk direncin üzerinde harcanan gücü de V kare bölü R'den hesaplıyoruz. V2 de 60 olduğu için 60'ın karesi bölü 20'den 180 watt. Bakın yine aynı sonucu bulmuş olduk. Peki şuradaki 10 ohmluk direncin üzerinde harcanan güç nedir? Şurası 60 volt, şurası 70 olduğuna göre 70'ten 60'ı çıkarıp onun karesini alıp 10'a böldüğümüz zaman bakın yine 10 watt aynı sonucu bulmuş olduk. Şimdi geldik bu sefer ağ akımı yöntemiyle analiz edeceğiz. Biz şuradaki kollardaki akımları bulmuştuk. Şu koldaki akımımız şuradaki gibi sağa doğru 4 amperdi. Şunun üzerindeki akım sağa doğru 2 amperdi. Şunun üzerindeki akım da sola doğru 1 amper idi. Dolayısıyla yani IA'nın buna, IB'nin buna, IC'nin de buna eşit olması gerekir. Fakat burada bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın biz IA'nın yönünü buraya aldık. Bu da aynı. Demek ki IA'yı bizim 4 amper, IB'yi 2 amper, IC'yi ise eksi 1 amper bulmamız gerekir. Çünkü bakın bu bu tarafa doğru giderken bizim bulduğumuz bu tarafa doğruymuş. Şimdi A akımıyla incelemeye başlayalım.
Şimdi madem ki IA akımımız bu şekilde geldi. Şuradaki 128 voltluk kaynağın eksi ucundan girdiği için buna eksi dedik. Sonra şuradaki 8 ohmun üzerinden IA geçtiği için 8 çarpı IA bunun üzerinde düşen gerilimdir. 48 ohmluk direncin üzerinden geçen akım ise IA eksi IB'dir. Çünkü referansımız IA. Çünkü biz burayla ilgili işlem yapıyoruz. Bu aşağıya doğru gelirken IB de yukarıya doğru gidiyor demektir. Şimdi şuradaki eksi 128 karşı tarafa artı 128 olarak geçti. 8 IA burada, 48 IA eksi 48 IB olmuş oldu. 8 IA 48 IA daha 56 IA eksi 48 IB eşittir 128. Denklemimizi bu şekilde kullanabiliriz. Fakat bunları biz 8 ile sadeleştirdiğimiz zaman şu şekilde olmuş oldu. Ve bizim için rakamların küçülmesi bizim işimize yarar. Şimdi şuradaki için bir denklem oluşturmaya çalışalım. Buradan geldiğimizde şuradaki 18 ohmluk direncin üzerinden geçen akım IB'dir. O yüzden bunu yazdık. 20 ohmun üzerinden geçen akım ise IB eksi IC'dir. Onu yazdık. Şuradaki 48 ohmluk direncin üzerinden geçen akım da IB eksi IA'dır. Yani burada 48 ohmun üzerinden geçen akımı burayı referans aldığımızda IA eksi IB demiştik. Buradakini referans aldığımız zaman da IB eksi IA olmuş oldu. 18 IB burada, 20 IB eksi 20 IC artı 48 IB eksi 48 IA olmuş oldu. İA'larımızı topladık. Bakın eksi 48 IA. İB'lere topladığımız zaman 18, 20 daha 38, 48 daha 86, eksi 20 IC eşittir 0 olmuş oldu. Şimdi burada bir sadeleştirme işlemi yapalım. Her birisini 2 ile sadeleştirdiğimizde 48, 24 oldu, 86, 43 oldu, 20 de 10 oldu. İşaretleri aynı. Yalnız burada bakın 1, 2 tane eksi, bir tane artı var. Biz mümkün olduğu kadar eksileri azaltmak istediğimiz için bunların işaretlerini değiştirdik. Şuradaki eksiler artı oldu. Buradaki artı da eksi olmuş oldu. Şuradaki ikinci A için denklemimizi bu şekilde bulmuş olduk. Şimdi geldik üçüncüye. Nasıl oldu? Şuradaki gelirken şuradaki 70 voltluk kaynağın artı ucundan girdiği için burası 70 oldu. Şuradan geldi. Şuradaki 20 ohmun üzerindeki akım nedir? IC yukarıya doğru, IB aşağıya doğru olduğu için IC eksi IB'dir. Şuradaki 10 ohmun üzerinden de sadece IC akımı geçmektedir. Şuradaki 70 eşitliğin öbür tarafına eksi 70 olarak geçti. 20 IC buradan geldi. Eksi 20 IB artı 10 IC olmuş oldu. Şimdi burada eksi 20 IB'miz var. 20 IC 10 IC daha 30 IC eşittir. Eksi 70 olmuş oldu. Bunların hepsi 10'un katı olduğuna göre 10'la sadeleştirdik. Ne oldu? Sıfırları attığımız zaman eksi 2, 3 ve eksi 7 olmuş oldu. Bakın burada eksi, burada eksi var. Bir tane de artı var. O halde işaret değişimi yapalım. Eksileri artı, artıları eksi yaptık ve üçüncü denklemimizi bulmuş olduk Allah'a şükür. Şimdi çözmeye başlayalım. Şimdi önce deltamızı hesaplayalım. Şuradan bakın IA, IB, IC.
İA'mız 7, İB'miz eksi 6, İC'miz olmadığı için şuraya 0 koyduk. Şuradaki denklemde 24, eksi 43 ve 10, onu buraya yazdık. Şurada da IA olmadığı için burası 0, İB'nin katsayısı 2, öbürküsü de eksi 3. Şimdi çarpalım. 7, eksi 43 ve eksi 3, onu buraya yazdık. Eksi 6, 10 ve 0, 0, 24 ve 2. Bu işlemleri yaptığımız zaman 903 olarak bulmuş olduk. Şimdi şu şekilde çarpma yapalım. 0, eksi 43, 0, onu buraya yazdık. Eksi 6, 24 ve eksi 3, 7, 10 ve 2. Bu işlemin sonucunda da 572 bulduk. Delta'yı nasıl buluyorduk? Şuradakinden bunu çıkarttık ve 331 olarak deltamızı bulmuş olduk. Şimdi delta 1'i nasıl buluyoruz? Birinci sütunumuzu siliyoruz. Onun yerine şurada eşitliğin sağ tarafında olan 16, 0 ve 7'yi koyuyoruz. Şimdi çarpma işlemimizi tekrar yapalım. 16, eksi 43 ve eksi 3, eksi 6, 10 ve 7. Şurada da 0, 0 ve 2. Bu işlemi yaptığımız zaman 1644 bulduk. Şimdi şu şekilde çarpma işlemi yapalım. 0, eksi 43 ve 7, eksi 6, 0 ve eksi 3, 16, 10 ve 2. Bunun sonucu da 320 çıktı. Delta 1'i de şundan şunu çıkartmak suretiyle 1324 olarak bulmuş olduk. Şimdi delta 2'yi nasıl buluyoruz? Şuradaki durumda birinci ve üçüncü sütunumuz aynı kaldı. İkinci sütunumuza ise şurada eşitliğin sağ tarafında bulunan sayıları yazdık. Şimdi çarpma işlemi yapalım. 7, 0 ve eksi 3, 16, 10 ve 0, 0, 24 ve 7. Bunun sonucu 0 çıktı. Şimdi şu şekilde çarpma yapalım. 0, 0, 0, 16, 24 ve eksi 3, 7, 10 ve 7. Bunun sonucu da eksi 662 çıktı. Sıfırdan eksi 662'yi çıkardığımızda aradaki işaret artı oldu ve delta 2'yi de 662 olarak bulduk Allah'a şükür. Devam edelim. Delta 3 için birinci ve ikinci sütunumuz aynı kaldı. Üçüncü sütunumuza şurada eşitliğin sağ tarafındaki ifadeleri yazdık. Şimdi çarpma işlemimizi yapalım. 7, eksi 43 ve 7, eksi 6, 0 ve 0, 16, 24 ve 2. Bu işlemin sonucunda eksi 1339 bulmuş olduk. Şu şekilde çarpma işlemi yaptığımızda 16, eksi 43 ve 0, eksi 6, 24 ve 7, 7, 0 ve 2. Bunun da sonucunda eksi 1008 bulmuş olduk. Şuradakinden bunu çıkardığımız zaman delta 3'ü de eksi 331 olarak bulmuş olduk. Şimdi bu durumda İA'mız delta 1 bölü delta olacaktı. Delta 1'imiz 1324, delta da 331 olduğu için biz İA'yı 4 amper bulduk. Bakın 4 ampermiş. Demek ki bulmuş olduğumuz sonuç doğruymuş. Şimdi İB'yi de delta 2 bölü delta, yani 662 bölü 331'den 2 amper bulduk. Bakın 2 amper. Demek ki bu da doğruymuş. Şimdi IC'ye gelelim. Delta 3 bölü delta. Yani eksi 331'i artı 331'e böldük. Eksi 1 amper çıkmış oldu. Zaten başlangıçta bunu öngörmüştük. Çünkü biz yönümüzü şu şekilde aldık ama gerçekte şu çıkmıştı. Demek ki artık akımlarımız aynı çıktığına göre sonuçlarımız da aynı çıkmış olacak demektir. Ve böylelikle de her iki yöntemle de bu devrenin çözümünü göstermiş olduk elhamdülillah.